İki üç kuşu birbirine bağlasan elem içinde yerde mahpus kalırlar. Üstü örtülü güzel bir tarzda kurtulmak için konuşur danışırlar. Danışmaları görenleri yanıltacak şekilde kinayelerledir. Peygamber kapalı bir tarzda meşveret ederdi. Eshab cevap verir, düşman haberdar olmazdı. Düşman baştan ayağı bilmesin, bir şeyi sezmesin diye reyini kapalı misalle söylerdi. Bu misalle muradını anlatmış olurdu. Ağyar sualinden bir koku bile duymaz, hiçbir şey anlamazdı dedi tavşan. Yani işte bir kimse şura ehli olan kimselerle bir meseleyi istişare ederse herkesin reyini birbirine bağlamak, böyle herkesin reylerini bir yere toplamak, hani bir yerde çoğunluk oluştu. Hani ümmetim yanlışta toplanmaz hadis-i şerif mucibince bir sen oturdun 10 tane istişare heyetin var, şura heyetin var. 10 tanenin 6 tanesi bir yerde odaklandı, bir yerde toplandı. Ümmet bu noktada eksikte, noksanda toplanmadı. Tabii benim bu söylediğim şeyler kendi mesleğinde liyakat sahibi olan insanlar. Kendi mesleğiyle alakalı istişare edilecek kimseler sınıfında olanlar. Yoksa siz mesela işte bir fizik ilmini gidip de işte siz örnekliyorum felsefeciyle istişare etseniz çok yerli yerinde bir şey olmaz. Neden? Onu ehliyle konuşmanız lazım.